Benim kızım giyinmiş, hazırlanmış. Şimdi doğum gününe gidiyoruz değil mi Mevasel'cim?
Kim?
Teyzenlere doğum gününe gidiyoruz.
Babasının mı?
Evet, Kuzey'in babasının doğum günü varmış. Dur bakayım.
Bakalım.
Mevoş'un saçını ördük. Dön bakayım saçını. Dön bakalım. Saçını ördük. Çok örgüden anlamasam da. Hiç çocuk saç örgüsünden anlamam o kadar ama işte bu kadar yaptık yani. Tokalarımızı da taktık. Mevoş hazır. Şimdi ben hazırlanacağım. Hadi sen babanın yanına geç. Burada da Farmasi kargomuz gelmiş. Farmasi kargomuz da bugün gelmiş. E, bunu da açalım ama şimdi biz e, misafirliğe gidiyoruz kız kardeşime. Bunu da hiç açma fırsatım olmadı. Çünkü yemek faslını anca kapattık. Bunu da gelince açarız sizlerle birlikte bakalım.
Yok he he.
Çaylarımız hazır. Kardeşim kurabiye yapmış. Börek yapmış. Bir de pasta yapmış. Çilekli pasta yapmış. Sanki böyle görüntü daha iyi oldu. Böyle görüntü daha canlı oldu. Şimdi bu tarafta oturuyordum. Masanın karşısından bu karşıya geçtim. Görüntü böyle daha iyi oldu. Hemen e, sizler birlikte kargomuzu açalım. Evde de bıçaklar <laughs> makinede bıçak kalmamış. Şunu açıvereyim dedim ama pek kesmiyor. Evet, bakalım eksik ürünümüz falan var mıymış? Hiç açmadım ben de. Bu neymiş? Şampuan mı? Nasıl yani şampuan? Ben şampuan almadım ki. Allah Allah. Ben şampuan siparişi vermiş miydim? Şu an şoktayım. Evet, kargomu açtım ve şoktayım. Ben şampuan siparişi verdiğimi hatırlamıyorum. Acaba hediye mi geldi? Neyse bakalım. Zaten e, diş macunu da gördüğünüz gibi paket açık geldi. <laughs> Biraz ezilmiş. Ben bu misvaklı diş macununu kullanıyorum. Farmasini sürekli bunu kullanıyorum. Misvaklı, misvak özlü. Güzel yani, biz severek kullanıyoruz. Bunu da komşum istemişti. Sürekli kullanıyor da bana da bir tane şampuan girer misin diye komşum istemişti. Normalde her ay kendi ihtiyaçlarımı giriyorum. Bir de eşime şöyle bir parfüm aldım. Teros.
Bir de kendime bir şey, ne aldığımı da hatırlamıyorum yalnız şu anda, bana da sürpriz oluyor. Unuttum yani, sipariş verdim ama ne verdim? Şimdi açıyorum kitapçığı, ne görürsem, yani ne ihtiyacım varsa. Çünkü benim her ay e, belli bir limit sipariş girmem gerekiyor. O e, yatan primimi almam için aktif olmam gerekiyor her ay. Onun da bir limiti var. üç yüz elli oldu mu bilmiyorum. E, üç yüz T L sipariş girmem gerekiyor ki o primimi ben alayım. Mesela ben de şöyle yapıyorum. üç yüz T L'lik kendi ihtiyaçlarımı farmasiden alıyorum dışarıdan almak yerine. Mesela şampuanımı, parfümümü dışarıdan almak yerine, diş macunumu dışarıdan almak yerine oradan alıyorum. Mesela e, maskaram kalmamıştı. Şöyle Zen maskara aldım. E, bunları ben buradan alıyorum ki aynı zamanda bir de prim alıyorum. Önceden kullanmıştım zaten, biliyorum. Birçok maskarasını kullandım da bu da güzel maskaram kalmamıştı. Çok fazla da hani bu aralar maskara kullanmıyorum gerçi de. Zen de güzel yani. Açmışken sizlerle de şöyle kullanayım istedim. Ben aslında maskarayı böyle sürüyordum normal bu şekilde. Sonra ben yazın e, bir tane düğün vardı, bizim bir akrabamızın düğünü vardı. Hatta şöyle, Esther hiç bahsetmedim ama şu anda e, yeri gelmişken bahsedeyim. E, şimdi iş, e, ben işe girdiğim zaman, e, bu, bu fabrikaya işe girdiğim zaman e, bir tane arkadaş vardı. Şimdi biz onunla birlikte e, girmiştik oraya. Sonra e, o arkadaş yani başka birisiyle eş oldu. Bana da bir tane kız e, eş kaldı. Yani böyle biz partner olarak yani karşılıklı çalışıyorduk. Çünkü mesela burada e, kutular geçiyorsa, mesela e, üretim mesela geçiyorsa onu biz paketliyorduk ama karşılıklıydık. Yani burada bir karşıda bir arkadaşım, burada ben vardık. O kız da tesadüf benim şansıma işte her şeyde bir hayır var ya. E, ben buna çok inanıyorum. Gerçekten her şeyde bir hayır var. Ben buna çok inanıyorum. E, o arkadaşla birlikte biz bakın hiç yani şu anda aklıma gelmeyecek bir konudan konu açıldı. Aklıma gelmişken bahsedeyim. Şimdi e, kızla yani biz karşılıklıyız, böyle çalışıyoruz sürekli ama birbirimizi de sevdik böyle yani arkadaş olarak anlaştık. Zaten ben hani anlaşılmayacak birisi değilim. Hani genelde yani böyle birine ısındıysam onunla, onu da yani kendime nasıl söyleyeyim yani anlaşırız yani. Bir şey olmaz, bir sıkıntı olmaz. Ee, bununla biz işte gülüşüyoruz, konuşuyoruz, böyle anlatıyoruz işte sen nerelisin, nasılsın, neysin derken her gün partneriz yani bununla biz ikimiz çalışıyoruz. Ee, Emel'cimle. Emel de izliyorsa buradan selam olsun. Ee, şimdi orada e, biz Emel'le çalışırken e, böyle bir gün ben e, şey yaptım.
Şimdi dedim ki hani e, bu konuda hani şuradan aklıma geldi. Bu konu nereden aklınıza geldi şimdi diye soracak olursanız Emel'in düğününde e, ben şeye gittim. E, kuaföre gitmiştim. Kuaföre gittiğimde de kuaför e, normalde ben mesela maskarayı şu şekilde kullanıyordum. Böyle düz sürüyordum. Kuaföre gittiğim zaman kadın maskarayı böyle dik sürdü. Yani şu ucunu dik dik böyle tane tane kirpiklerimi şöyle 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 kaldırdı. Orada ben mesela onu öğrenmiş oldum. Hakikaten böyle tek tek böyle kaldırdığım zaman daha uzun, daha kıvrık oldu, daha hoş oldu. Yani ben, bana öyle geldi. Şimdi oradan Emel'in düğünü aklıma geldi. Emel aklıma geldi ve konu açıldı. Şimdi bu arkadaşımla biz karşılıklı çalışırken belli bir süre geçti. Şimdi benim bir tane köyde halam var. İki tane halam var da. Bir de annemin halasının kızı var. O da benim halam oluyor tabii. <laughs> Bu arada üç tane, dört tane halam olmuş oluyor. Ee, şimdi bu e, dedi ki hani daha önce işte halamla böyle konuşurken hani tanıdığın arkadaşın falan yok mu işte benim oğluma falan filan böyle geçiyordu. Yok hala hani sizin apartmanda falan. Yok hala dedim hani bizim apartmanda yok yani öyle benim tanıdığım kimse yok dedim yani. Yoktu gerçekten hani çalışmadan önce ben hiç kimseyi de tanımıyordum. Zaten bu devirde hani görücü usulü falan da olmaz diye düşünüyordum. Hani herkes kendisi arar bulur. Aşk evliliği olur falan filan diye yani öyle, öyle bir konuşma geçti. Konu kapandı. Sonra işe gittim. Ee, şimdi kız da bekar. E, kızı da ben sevdim. Şimdi bizim köyden de o kızın köyüne e, bir tane kız gitmişti. Yani evlenmişti. Dedim bizim köyden oraya bir kız gitti yani. Evlendi. Gelin gitti. Ben de dedim bu kızı bizim köye gelin mi alsam acaba? Şimdi düşünüyorum. Şimdi öyle aklımdan geçiyor. Sonra e, böyle bu benim kafama yattı. Dedim dur bakalım dedim. Yani halamın oğlu da dedim hani temiz bir çocuk sonuçta hani ben tanıyorum, güvenilir, bildik. Bu kız da dedim hani rahat eder. Aklıma geldi. Sonra bu dedi ki hani hiç dedi istemiyorum dedi ben görmek falan dedi. Kızım bir saniye çocuğum. İstemiyorum dedi ben görmek falan dedi. İyi güzel. Tamam. Birkaç defa söyledim. Çok da sıkmıyorum yalnız. Bugün biraz söylüyorum. Baktım istemiyor, çekiliyorum ama hep aklımda yani. Ertesi gün yine söyleyeceğim böyle hani şey altından. İşte böyle rahat edersin, şöyle rahat edersin falan. Sonra e, ertesi gün oldu. Yani işte böyle söylüyorum ben aralıklı ama hiç istemiyor kız. Hatta çok da sıkmak istemiyorum hani kızacak diye de. İyi güzel dedim. Tamam demek ki olma, hani olmayacak belki de. Sonra hani bir de içimden de kızıyorum. İnsan diyorum hani bir görür yani. Hemen diyorum kestirip atmaz yani istemiyorum diye bir gör. Ondan sonra de ki hayır ben istemiyorum mesela. Hiç mi diyorum yani merak etmiyorsun içimden böyle diyorum falan.
Şimdi ben onu geçtim. Sonra e, şey oldu. Aklıma geldi. Dedim benim diğer halamın da oğlu var. Durumları da çok iyi. Çocuk çok temiz. Namazında, abdestinde. Bir çocuk. E, dur bakalım dedim. Bir de buna söyleyeyim ben. Bunun için hani. Bunu, onun da fotoğrafı var. Önceki halamın oğlunun böyle Facebook hesabı falan yok. Fotoğrafı da yok. Yani gösterebileceğim herhangi bir fotoğrafı da yok. Ama diğer halamın oğlunun hani durumu daha iyi olan halamın oğlunun da fotoğrafı var. Şimdi kızı da taktım yani. Kızı bizim köye gelin alacağım <laughs> falan. Böyle içime doğdu. Belki de işte nasip, kısmet, hayırlısı. Yani ben böyle şeylere çok inanırım. Bak mesela ben başka bir kızla partner olacakken o kızla yani başka birisi partner oluyor. O arada yani o karışıklıkta onunla o partner oluveriyor. Öyle partner olup gidiyor artık. Onunla çalışıyor. E bu kız da mesela bu kız da bana denk geldi. Hani onunla da biz kaldık. Tamam ben de Emel senle geçeyim dedim. Mesela biz de onunla çalıştık. Belki hani ben onunla çalışmasam böyle her seferinde sohbet edip hani bu işler olmayacak. Sonra işte ben diğer halamın e, oğlunu söyledim bunu. Bu tabii baştan yine olmaz falan filan. Zaten hani hiç görmek istemem insan bir dedim hani gör, görmek ister falan. Sonra e, şey oldu. Görmek istemese de ben açtım fotoğrafını gösterdim. <laughs> Çünkü hani beğeneceğinden de eminim. E çocuğun hani bir yani güzel yakışıklı çocuk yani sonuçta hani. E kız da namazını hiç bırakmıyor. Tam kızın istediği, ailesinin istediği bir e, insan. Ve kız çok rahat edecek yani. Arkadaşıma da hani sonuçta orada benim arkadaşıma da ben gidip kötü birini söyleyecek değilim. E, sonra söyledim ben. E, bu görünce e, üç tane, şimdi halamın oğlu üç kişi oturmuşlar, üç genç. Dedim sence dedim hangisi halamın oğludur? Direkt dedi bence şudur dedi. Yani tam da üstüne bastı. Evet oydu halamın oğlu. Yani sonra bunun bu kafasına yatmış tabii fotoğrafı da görünce. Ertesi gün e, dedi ki hani Sevim dedi. Ben dedi e, istişare mi diyorlar? Ne diyorlar? İşte ben dedi hani şey dua hani dua okuyup böyle böyle dedi ben rüyaya hani rüyasına yaptım bu işin. Hani hayırlıysa iyi şeyler göreyim, hayırsızsa hani rüyamda kötü şeyler göreyim diye böyle şey yaptım. Duası var ya onun, yani duası var. Onu okudum yattım dedi. Sonra e, çok güzel şeyler gördüm dedi. Böyle anlattı bana rüyasını. Gerçekten de güzel şeyler görmüş. E, sonra işte hani bir kere dedi görüşmek istedi yani. Şimdi bunlar bir defa görüştü.
Yani birbirini ben tabii çocuğa dedim hani böyle böyle dedim ben bir kıza hani böyle böyle senin adına dedim hani söyledim, çocuğun hiç haberi yok. Ben dedim şu anda dedim e, işte senin adına dedim böyle böyle. Baştan ablasını aradım dedim böyle böyle hani kardeşine dedim ben birisini şey yaptım, kızı da görmek istiyor, istersen dedim bunları buluşturalım dedim. Sonra ablası da tabii kardeşine e, haber vermiş. O da beni aradı, Sevim abla dedi böyle böyle hani ablama söylemişsin, istersen bir görüşelim hani nasıl biridir nedir, o da sordu tabii. Dedim siz buluşun hani anlaşırsınız anlaşmazsınız orasına ben karışmıyorum. Ben sadece size dedim hani e, söylüyorum yani böyle içimden geldi. Hani kız da çok temiz kalpli iyi bir kız. Hani bu kız dedim hani yani benim hem arkadaşım hem de dedim hani bizim bir gelinimiz olmalı bence falan diye böyle aklıma geldi. Ya işte hani sebep olmak belki de vesile oldum bilmiyorum. Sonra bunlar e, şey oldu. Görüştüler, görüşmüşler daha doğrusu. E, çok da beğenmişler, birbirine de ısınmışlar, kaynaşmışlar falan. E, sonra bunlar tabii e, görüşmüş birkaç defa işte yemeğe çıkmış falan filan. Oldu yani iş kısaca. E, benim işe girmem böyle de bir şeye vesile oldu ve ben bunların e, düğünleri oldu. Düğünlerinde de nikah şahidi olarak beni çağırmışlardı. E, nikah şahidi yani hayatımda ilk defa böyle bir şey hani nikah şahidi oldum. Ve ilk defa böyle bir şeye vesile oldum. Ama hep şey diyordum. Ben e, birilerinin evlenmesine vesile olmak isterim. Yani bu duyguyu, bu mutluluğu ben e, yani birilerine böyle yuva kurmasına sebep olmak istiyordum. Bir kişiye hayatımda böyle bir şey. Hani böyle bir şey benim hayatımda bir defa geçsin istiyordum. Oldu. Şimdi artık ben hani böyle bir şeyle uğraşmam hani. Ama e, o belki de bir şey oldu yani. İşte nasip oldu belki. Normalden böyle şeyler benim hiç e, tarzım değildir. Hani çünkü hani insanlar kendileri beğensin evlensin. Ben şahsen hani birisine görücü usulü evlenmek istemezdim. Evlenmedim de hani istediğime gideyim, istediğimle evleneyim gibi düşünürüm. İnsanlar da o şekilde evlensin diye düşünürüm mesela. Ee, sonra e, bunlar tabii e, evlendiler yazın. Evlendiklerinde de benim düğünlerinde e, böyle kuaföre falan gitmiştim. O zaman işte oradan konu açıldı ya. Maskarayı bu şekilde sürdü kuaför. Oradan aklımda kaldı. Şimdi ben maskarayı böyle sürüyorum. Bir de böyle tane tane böyle böyle böyle. Onu bilmiyordum mesela. Oradan aklıma geldi. Şimdi konu nereden nereye? Yani böyle güzel şeylere de vesile olmak bence çok güzel bir şey, bir duygu. Ve şu an e, kız hamile. İşte Mayıs'ta bir yıl olacak. E, şu an hani hamile, e, erkek çocukları olacakmış. Bu arada ben hasta mı olacağım acaba? Tıkanıyorum böyle şey.
Yani konuşurken tıkanıyorum. Farkındaysanız sesim de değişti. Neden hasta oluyorum? Aslında soğuk bir şey de yiyip içmedim ama he, çok terliyorum bu aralar. Ben iş yerinde ondan olabilir. Belki hasta olacağım, bilmiyorum. Öyle yani. Ee, onun dışında arkadaşlar böyle bir şey vesile oldum ve bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi onlar e, evlendiler. E, çocuğun zaten evi vardı. Gitti bir tane daha ev aldılar. İkisi şu anda e, ayrı bir yerden hani beğenip böyle kendileri arasında bir ev aldılar. E, hamile kız mutlu mesut yaşıyorlar. Bana diyor ki kız, yani Sevim diyor bizi diyor iyi ki tanıştırmışsın diyor. İyi ki o kadar mutlu ki mesela. Yani böyle bir şeye sebep olmak çok güzel bir şey. Hani ben hayatımda birkaç defa böyle bir şeye sebep olmak istemiyorum ama hayatımda ölmeden önce bir defa birine yuva kurdurmak çok istiyordum ve oldu. Allah bunu bana nasip etti. Onların mutlu olduğunu görmek de beni daha mutlu ediyor. Yani ne bileyim ya, çok güzel bir duygu böyle bana Allah yaşattı, nasip etti. Şu anda hani onların evlenmesine benim vesile olmam, bir fotoğrafı göstermem de e, onların yani şu an çocukları olacak mesela inşallah. E, onlara hani vesile olmak bence çok güzel bir duygu. Böyle güzel bir anımı, bunu hiç bahsetmemiştim size. Bakın geçen sene işte Mayıs ayında düğünler oldu, hiç bahsetmedim. Yani belki böyle e, bahsetmemi istemezler diye düşündüm ama şimdi konu açıldı. Aradan da uzun zaman geçti. Zaten birçok kişi de hani duymuştur. E, kötü bir şey de değil, iyi bir şey. Yani böyle bir kısaca bahsetmek istedim. Öyle yani. E, yani bak, bakın şu an öyle bir şey bahsetmek hiç aklımda değildi. <laughs> Sadece şu maskarayı nasıl sürdüğümden, hani onların düğünlerinden öyle aklıma gelince konuyu da açtım. Eşimin parfümü yoktu. Parfümüm yok, parfümüm yok deyip duruyor bana. Dedim eşime bir parfüm alayım. Aslında benim de parfümüm bitti de. Sıra bana da gelecek bilmiyorum bakalım da. Bu nereden çıkmış? Ben bu şampuana falan almadım ben. Durun bakalım. Şunu daha da şampuanı bakalım da. Ben şampuan almadım. Acaba hediye mi? He, şimdi kafam şarj etti. Ben normalde e, siparişlerimi şey yapıyorum. Normalde siparişlerimi ben e, kapıda ödeme yapmıyorum. Normal ödüyordum. Kapıda ödeme de farmaside şöyle bir şey var. Kapıda ödeme yaptığımız zaman kapıda e, kargo ödüyoruz ya. Kargonun yerine farmasi bize bir ürün gönderiyor. Kargo sıfırlama ürünü diyoruz biz buna. Yapmıyorum. Kendi ihtiyaçlarımı alıyorum. Kimseye gidip de mesela benim şu parfümü de alır mısın, bunu da alır mısın demememe rağmen her ay bir siparişim oluyor. Mesela bu ay birisi parfüm istiyor. Bir de diyorum hani satmak için uğraşsam daha çok satacağım ama ben e, satış yapamam yani. Ben insanlara şunu alın şunu edin. Yani belki istemiyorlardır yani, böyle bir şey teklif edemem yani. İsteyen insan da zaten hani yazıyor bana. Diyor ki benim diyor hani şu şampuandan ya da mesela şu Diş macunundan naneli diş macunu ya da misvaklı diş macunu istiyorum diyor. Bu şekilde ya da birisi diyor ki benim maskaram, maskaraya ihtiyacım var ya da birisi diyor farmasinde şu ürünü var mı elinde, ne bileyim bu şekilde. O şekilde yani. üç yüz elli üç T L e, toplam tutarıymış. Farmasi sıfırlama ürünü falan değilmiş. Eskisi gibi takip edemiyorum. E, hatta hiç bakmıyorum diyebilirim. Bu ay neler var neler yok. Hiç bakmıyorum. Hiç ilgilenmiyorum. Çünkü çok yoruldum. Yani üyelerle, insanlarla uğraşmak o kadar zor ki çok yoruldum. Gerçekten yoruldum. Şimdi artık üyeler kendi kendine giren giriyor. Ya da mesela bir şeye ihtiyacı olan bana atıyor. İşte şunu nasıl yapabilirim ya da beri askıdan alır mısın üyeliğimi diyor. Onlara yardımcı oluyorum. Onun dışında kimseyi arayıp da bir şey demiyorum. Bu şu an farm şey e, sıfırlama ürünü falan değilmiş. yetmiş sekiz T L e, tutarı varmış bu ürünün. Bu normal şampuanmış, yetmiş sekiz T L'ymiş. Ama ben bunu sipariş etmedim. Yani ben bunu hiç sipariş etmedim. Ben böyle bir şampuan hiç sipariş etmedim. Şu an şaşkınlık içerisindeyim. <laughs> Bu nereden çıktı? Çok da güzel kokuyor. Ne şampuan acaba? Şey mi acaba ya? Sarımsaklı mı diyeceğim ama şeyleri de değişiyor çünkü. Ambalajı da değişiyor. Neyse ben bunu şimdi bakıp geliyorum. Ben çok merak ettim. Bu neymiş böyle? Durun bir saniye. Evet. Ben tekrardan geldim. Ee, şöyle bir şey. Bu e, ürünüm tamamen yanlış gelmiş. Yani artık yanlış kod mu girdim? Ya büyük ihtimal kodunu yanlış girdim ama girmiş olmam da imkansız. Ben başka bir ürün girmiştim. Yanındaki ürünlere bakıyorum. Acaba onların kodunu mu girdim diye. Yanındaki ürünlerde bu yok ki yani. Bu herhalde bilmiyorum artık nasıl olduysa. yetmiş sekiz liraymış şu canlandırıcı şampuanmış da. Yani böyle bir şeye de ihtiyacım yoktu açıkçası ya. Geri iade mi etsem acaba? Hiç de iadeyle de uğraşacak halim de yok. Bilmiyorum bakalım, belki kullanırım. Bilmiyorum bakalım. Kız kardeşime sorayım da o da e, şey istemiştim. Dudak balmı istemiştim iki tane. Bir tanesini Ecrin suyu, bir tanesini bana. İki renk seçmiştim hatta. Morla pembesini. Onlar da yok. Onları da güncellememişim herhalde. Girdiğin zaman siparişi güncellemek gerekiyor. Güncellemediğin zaman sepete eklense bile siliniyor. Büyük ihtimal güncellemedim de bunu nasıl ekledim ben de bilmiyorum. Artık yani yanlış kod girdim herhalde. Çünkü mesela bu ürün benim istediğim ürünse bunun ambalajı değişiyor. Bu defa bizim de kafamız karışıyor. Yani ambalajından acaba öbür ürün zannetmiş olabilirim.
Neyse bakalım. Ben videomuzu burada kapatayım. E, kargomuzdan da böyle sürpriz çıktı. Gördüğünüz gibi. Yani yetmiş sekiz liraya, yetmiş sekiz buçuk hatta, hiç bilmediğim bir ürün. Yani e, tabii ki de bitkisel bir ürün olduğu için fiyatları böyle. Yani bunlar bitkisel ürünler ve çok da güzel bir kokusu var. Ama kaç milim? iki yüz yirmi beş milim yani. Normalde almam bu fiyata. Bakalım bir teyzene sorayım da. Derse ki geri iade et. İadeyle de uğraşmam gerçi, kullanırım ben bunu da, neyse bakalım. Öyle bakalım.